Bir, iki, üç.
Dört, beş, altı, yedi.
Kaç yaşındasın?
Yirmi sekiz yaşındayım.
Tamam. Nerede yaşıyorsun?
Beyoğlu'nda yaşıyorum.
İstanbul'dasın. Tamam.
İstanbul'da.
Birden ona kadar sayalım bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Haftanın günlerini rica edeceğim.
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
Hı hı. Süper. Hazır mısın ameliyata?
Evet.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Ne kadar oldu ameliyat olalı?
Ee, Bir ay oldu.
Ee, kaç yaşındasın?
yirmi sekiz yaşındayım.
Bir ay önce ses inceltme ameliyatı yaptık.
Evet.
Nasıl geçti anlat bakalım.
İyi geçti. Hmm, Gerçekten çok mutluyum ve çok memnunum.
Hı hı.
Yani mutluyum sizi bulduğum için.
Alıştın mı?
<laughs> Evet, alıştım.
Alıştın mı? Tamam, süper. Bir de ona kadar say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Haftanın günlerini rica edeceğim.
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
Süper. Hayırlı olsun bakalım.
Teşekkür ederim.
Süper.